Bir araya geldik. Gençlerimizle her gün online görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz bakanlığımız Gençlik ve Spor Bakanlığı pek çok hakikaten bu anlamda hedef kitlesi açısından zengin bir bakanlık. Ve bugün de bakanlığımızın tüm birim amirleri, bakan yardımcılarım sizlerle bir aradayız. En son Çalıştay'da yine bu toplu beraberliği gerçekleştirmiştik. Ama inşallah bundan sonraki süreçte hem bakanlığımızın yeni yapısıyla, yurtlarıyla, gençlik hizmetleriyle, diğer kurumlarıyla bu sinerji bir araya getirme açısından, sinerji oluşturma açısından bu birlikteliklerin önem atfettiğini düşünüyorum. Yurtlarımızla, gençlik merkezlerimizde, spor camiamızın daha çok entegre olması, birlikte çalışmalar yapması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu zeminlerin ve bu birlikteliklerin de önemli olduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle de ekranda göremiyorum ama tüm çalışma arkadaşlarımı da selamlıyorum. Onlara da başarılar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tabii ki bugün değerli kulüp başkanlarımızla bir aradayız. Bu süreçte defaten hem federasyon başkanımızla, hem federasyonumuzun yöneticileriyle, hem Kulüpler Birliği Vakfı Başkanımızla görüşüyoruz. Tabii ki bu görüşmeler her biri ortak gayeye hizmet eden görüşmeler ve yine bugün kulüp başkanlarımızın da bu görüşmeye dahil olması bizler için mutluluk verici ve inşallah bu birlik ve beraberlik tablosuyla nice birliktelikleri gerçekleştiririz diye temenni ediyoruz. Tabii ki koronavirüs salgını, bu pandemi tüm dünyada insan sağlığını, insan hayatını tehdit etmeye devam eden bir süreç. Ve bu noktada Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla, onun güçlü liderliğiyle bu mücadeleyi en etkin şekliyle ortaya koyan ülkelerden biriyiz.
Sayın Bakanım, sesinizi alamıyoruz. Bölük bölük.
Kimse mi alamıyor?
Ben gayet iyi duyuyorum. Yok, gayet iyi duyuyoruz.
Ses alamıyoruz.
Çok net. Ben de net alıyorum.
Evet, peki. Genel olarak şikayet yok, evet. Onların sesi kapat istersen ya.
Hepsini kapattık sayın.
Onları kapat sesini.
Kapalı. Bütün hepsinin sesi kapalı.
Evet. Tabii ki bu süreçte Bu salgın sürecinde ülkemizin ortaya koymuş olduğu performans tüm dünyaya model olacak bir performans. Bu anlamda sağlık altyapısından diğer tüm imkanlara, sağlık ordusuna hakikaten ülkemizin imkanları tüm dünya için bir örnek. Bu çerçevede tabii ki yurtlarımız, bakanlığımızın yurtları. Şu anda da bazı sporcularımız, yurt dışından gelen sporcularımız bakanlığımızın yurtlarında misafir ediyoruz karantina sürecinde de. O da apayrı bir tecrübeyi ortaya koyuyor. Ve bu çerçevede inşallah bu salgını, bu süreci hep birlikte daha güçlü bir şekilde atlatacağız. Ben tabii bu süreçte spor camiamızdan, yöneticilerimizden, teknik ekibimizden, salgından etkilenen bu ve süreci sağlıkla atlatan değerli arkadaşlarımıza da geçmiş olsun temennilerimi de bu vesileyle iletmek istiyorum. Tabii bu sürecin etkilediği pek çok sektör olduğu gibi spor da bu etkilenen alanlardan bir tanesi. Gerek uluslararası müsabakaların, etkinliklerin ertelenmesi, tatil edilmesi ve gerekse uluslararası anlamda hep birlikte katılacağımız, biliyorsunuz olimpiyatlar başta olmak üzere, paralimpik oyunlar başta olmak üzere, Avrupa Futbol Şampiyonası gibi organizasyonların ertelenmesi söz konusu. Bununla birlikte ülkemizde spor karşılaşmalarının pek çok branşıyla ertelenmesi, yine taraftarımızın tribünlerinden, sporcularımızın sahalardan, salonlardan uzak kalması söz konusu oldu. Ve inşallah biz bu günlerin geçeceğine, hep birlikte esenliğe, selamete, sağlığa ulaşacağımıza inanıyoruz. Bu umudu diri tutmamız lazım, bunu taşımamız lazım. Ve bu sinerjiyle, duayla, birlik ve beraberlikle bu günleri aşacağımıza inancımızı her daim taşımamız lazım. Ve ben bu çerçevede tüm kurumlarımıza, ilgili mesai yapan arkadaşlarımıza, canla başla çalışan sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere, kendini ortaya koyan tüm çalışanlara teşekkür ediyorum. Canı gönülden kutluyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Ve inşallah virüsün yol açtığı hem fiziki hem psikolojik tahribatı hep birlikte aşacağız. Buna da inanıyoruz. Tabii ki spor bir rehabilitasyon aracı, bir beraberlik aracı, iyileştirici bir güç, bir şifa kaynağı olarak hepimiz için önemli bir imkan. Ve bu noktada da siz değerli kulüplerimize, spor camiamızın çok kıymetli paydaşlarına önemli sorumluluklar düşüyor. Ve biz de inşallah gerek şahsım gerek çalışma arkadaşlarım bu süreçte sizlerin yanınızda olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve bu noktada gerek Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığı, gerekse diğer kurum ve kuruluşlar, gerek liglerle ilgili, uefa bu anlamda önemli bir rehber. Federasyonumuz, başkanımız, ben bu anlamda herkese bu gayretleri nedeniyle teşekkür ediyorum. Ve inşallah yine ortak akılla ve yönlendirmelerle birlikte bu sürecin en güzel şekilde tekrar sporla buluşma noktasında bizleri güzel bir sonuca götüreceğine inanıyorum. Tabii ki hepimiz için asıl olan liglerin tamamlanması olacaktır. Ve tabii ki bu yolda da gerek sağlık kuruluşlarımızın, bilim kurulu başta olmak üzere yönlendirmeleri, sağlık otoritelerinin yaklaşımları, uluslararası kurumların bu konuda yaklaşımı çok önemli bir rehber, kritik bir göstergedir. Tabii ki bir sporcumuzun sağlığını bir maça, herhangi bir organizasyona değişmeyeceğimizi hep birlikte ifade ediyoruz. Sağlık her şeyin başında gelen çok önemli bir unsur. O yüzdendir ki bu sürecin ortaya çıkardığı negatif etkileri ve tabii ki bununla birlikte kulüplerimizin, ilgili spor camiasındaki diğer paydaşlarımızın karşılaştığı negatif etkileri hep birlikte görüyoruz. Bunun da farkındayız. Ve inşallah bundan sonraki süreçte de yine hastalığı, her anlamdaki sorunları net bir şekilde teşhis etmek ve bundan sonraki süreçte de bu sorunların üzerine yine hep birlikte gitmek sorumluluğu bizlere düşüyor. Kısa vadeli palyatif olarak tabir ettiğimiz çözümler yerine kulüplerimizin, federasyonlarımızın bundan sonraki süreçte bugüne kadarki yaklaşımlardan ziyade bir takım yeni yaklaşımları da benimsemeleri ve bu yolda yürümeleri gerektiğini de birlikte görüyoruz, buna inanıyoruz. Futbolumuz adına, spor camiamız adına hem idari anlamda, hem mali anlamda, hem de sportif anlamda yapılanları değil yapılamayanları, yeni yaklaşımları hep birlikte ortaya koymak durumundayız. Önemli olan hep birlikte bu süreci nasıl fırsata çevireceğimiz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi bu sürecin Türk sporu açısından tüm paydaşlarıyla bir irtifa kaybında değil bir kazanım olmasını arzu ediyoruz. Çabamız, gayretimiz bu yönde. Gerek bu süreçte gerek sonraki süreçte kulüplerimizin, federasyonlarımızın bu durumları iyi bir şekilde analiz etmesi gerektiğine inanıyoruz. Kulüplerimizin, federasyonlarımızın hem mali anlamda hem idari ve sportif anlamda yaşadıklarını pandemi sonrasında elinizdeki kaynakların hem etkin hem verimli kullanılması yönünde zorunluluğu gördüğünü, bu anlamda da mutlu olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte İthal ikame yerine, dışa bağımlılık yerine, üretim yapmadan tüketmek yerine yeni anlayışlar hepimiz için önemli bir fırsat. Bunu görüyoruz. Ve bakanlık olarak da hepinizin bildiği gibi özellikle son yıllarda temel stratejimiz de bu üretim ve altyapı üzerine kurulu bir strateji. İthal eden değil, ihraç eden ülke olma konumunda hep birlikte spor açısından da hem bir inancı hem bir eylemi ortaya koymak gerekliliğini de ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz sizlerle birlikte gerçekleştirdiğimiz çalıştayda gündemimize en yoğun, en önemli gündem maddelerinden bir tanesi de bu idi. Nasıl ülke olarak teknolojisiyle, tarımıyla, sanayisiyle, ticaretiyle, ekonomisiyle, sağlığıyla, savunmasıyla milli bir bakış açısından, kalkınma anlayışından, yol haritasından bahsediyor isek, aynı konunun futbol için, spor içinde olması gerektiğini bilmemiz lazım. Buna inanmamız lazım. Bu yolda gayret göstermemiz lazım. Tabii Covid-19 dünya tarihinde eşine rastlanmamış bir salgın. Bu salgın sonrası pek çok konu farklı bir düzeyde seyredecek. Bunu hep birlikte görüyoruz. Nasıl bugün milli bir mücadeleyi bu salgına karşı hep birlikte veriyor isek, salgın sonrasında yine bir mücadele de bizleri bekliyor. Bu yüzden az önce de bahsettiğim gibi hem kaynaklarımızı verimli kullanacağız hem de etkin kullanacağız. Bu çerçevede kulüplerimizin karşılaşacağı sorunlarla ilgili devletimizin tüm kurumlarıyla, kuruluşlarıyla, Hazine Bakanlığımızla, Hazine ve Maliye Bakanlığımızla, diğer kurumlarımızla istişare çalışmalarımız devam ediyor. Ve bu çerçevede gerek amatör branşlara yönelik çabaların, gayretlerin ve bu anlamdaki projelerin devam ettirilmesi, hatta güçlendirilmesi adına çalışmalarımızı hep birlikte sürdürüyoruz. Bununla birlikte yine Sayın Cumhurbaşkanımızın da çok ama çok önem verdiği amatör branşların, bu anlamda amatör branşlara yatırım yapan kulüplerimizin, camiamızın desteklenmesi noktasında gerek vergi iadeleriyle, gerek stopaj iadeleriyle bu zararların bir anlamda sübvanse edilmesi noktasındaki destekler, biliyorsunuz kanun çalışması geçtiğimiz aylarda gerçekleştirildi ve bu minval üzere de Hazine ve Maliye Bakanlığımızda olan prosedürü ve yol haritasını ortaya koyma açısından gerekli olan yönetmelik çalışmaları da hızlı bir şekilde gerçekleşiyor ve inşallah en kısa süreçte bu konudaki nakit akışının tekrar başlayacağını da sizlere ifade etmek istiyorum, iletmek istiyorum. Tabii ki bu süreçte kulüplerimizin, camiamızın Hem kontrollü bir şekilde sürece olan katkıları, hem sabırları takdire şayandır. Ben her birinize bu manada teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Biliyorum ve inanıyorum ki buradaki herkesin ortak derdi Türk sporu, Türk sporcusu ve bu anlamda bu başarının, bu ivmenin sürdürülebilmesi ve bu amaç doğrultusunda inşallah sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Su akar yolunu bulur. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim kılsın. Toplantımız hayırlara, bereketlere vesile olsun diyorum.